İbn Sina diyor ki, geceleri önümde lamba sabahlara kadar çalışırdım. Yorgunluktan artık uyuklamaya başladığım zaman da bir bardak şerbet içerek hemen kendime gelmeye çalışırdım. Buna rağmen eğer uyuklayacak olursam ve uykuya dalacak olursam üzerinde çalıştığım konunun çözümünü rüyalarımda görürdüm ve bulurdum. Roger Bannister eski bir maraton koşucusu, atlet ve aynı zamanda nörolog. O dönemde atletizmde bir milin dört dakika altında koşularak elde edildiği bir rekor yok. Yani o güne kadar bir mili dört dakikanın altında koşan hiçbir sporcu olmamış ve dolayısıyla buna olan inanç da oluşmamış. Yani inanç şu, bir mil dört dakikanın altında koşulamaz. Roger Bannister e, bu rekoru kıracağını düşünüyor, buna inanıyor ve bunu özellikle her gün, her an yemek yerken, duştayken, herhangi bir işle meşgulken zihninde bir mili dört dakikanın altında koştuğunu hayal ediyor. Tam koşu yolu biterken ve o ipi göğüslerken hayalinde saate bakıyor ve saat üç nokta elli dokuzu gösteriyor. Yani bir mili dört dakikanın altında koşmuş olduğunu görüyor. üç dakika elli dokuz saniyede bu koşuyu tamamladığını görüyor. Ve oradaki sevinci, çığlıkları, mutluluğu, gazetecilerin e, fotoğraf makinalarından çıkan flaşları e, birebir canlandırarak, hayal ederek bunu yapıyor. Ve koşu zamanı geldiğinde bir mili dört dakikanın altında tamamlıyor ve rekoru elde ediyor. Tam da hayalinde gördüğü, canlandırdığı gibi üç dakika elli dokuz saniyede bu rekora sahip oluyor. Bu rekoru kırmış oluyor ve bu rekora sahip oluyor. İlginç olan şey aslında şu, o güne kadar bir milin dört dakikanın altında koşulamayacağına inanan sporcular o günden sonra, Roger Bannister'dan sonra bu rekoru kırıyorlar ve hatta otuz beş kişi daha bir mili dört dakikanın altında koşarak bu rekoru tekrarlıyorlar. Tekrar tekrar kazanılmasını sağlıyorlar. Bu iki örnek bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Aslında düşünce gücünü kullanarak nasıl başaracağımızı. İbn Sina ne diyordu? Üzerinde çalıştığım konuyu ola ki uyuklayacak olursam rüyalarımda görüyordum ve çözümüne de rüyalarımda ulaşıyordum.
Eğer istediğiniz ve elde etmek istediğiniz şeyleri rüyalarınızda bile göremiyorsanız aslında onu gerçekten de tutkuyla, büyük bir istekle elde etmek istemiyorsunuz demektir. Çünkü düşünce gücünün oluşturmuş olduğu şey onu her an zihninizde, düşüncenizde, kalbinizde taşımak ve her yerde onu görmektir. Böyle olduğu zaman bilinçaltı programınız bu yönde şekilleniyor ve böyle programlanıyor. Dolayısıyla da bu inancı, başarma inancını, düşüncenin olumlu yönde seyretme doğrultusunu da geliştirmiş ve değiştirmiş oluyor. Roger Bannister'ın aslında yapmış olduğu e, bu başarı, elde etmiş olduğu bu başarı, insan beyninin neler yapacağı, neler yapabileceği ve neler başarabileceği konusunda da bir tezdir. Eğer istemiş olduğunuz şey sadece aklınızdan geçiyorsa ve bu sizin rüyalarınıza bakmış olduğunuz yerlerde bu istediklerinizi görmenize, bununla ilgili fırsatları yakalamanıza da elbette ki engel teşkil ediyor. Ve sadece istiyoruz, e, fakat kuru bir dua şeklinde istiyoruz. Fiili bir dua, aktif bir dua haline dönüşmüyorsa elbette ki başarmak mümkün değil. Düşünce gücüyle başarmak demek, evet ben bir şeyi istedim, onu aklımdan geçirdim, bunu düşünce olarak tekrar ettim. Hatta e, sürekli bunu papağan gibi dilimle tekrarladım demek değil. Onu tüm iliklerinizle istemek, onu tüm kalbinizle istemek, bunun heyecanını, e, bunun coşkusunu bedeninizde yaşamak, o düşünceden, hayalini kurduğunuz e, şeylerden bahsederken heyecanlanmak, uykularınızı kaçıracak kadar bunu istemek, hatta rüyalarınızda e, görmek e, demektir. O yüzden birçok insan düşüncelerden bahsettiğimiz zaman veya düşüncelerin hayatımızdaki etkisinin öneminden, ne kadar e, büyük yer tuttuğundan bahsettiğimiz zaman, ya hadi canım işte ben şunları şunları düşündüm, istedim fakat olmadı diye cevap veriyor ve emin olun altında yatan e, sebep bu. Sadece düşünce olarak e, bunu hayatınızda yer vermeyeceksiniz. Bu hayatınızın içine girecek. Bu hayatınızın yer açtığınız bir alan haline dönüşecek. Ve sonrasında bu sizi hayalini kurduğunuz şeylere doğru Çıktığınız o yolun açılmasını sağlayacak. Bilinçaltının gücünden de bahsederken özellikle düşüncelerin etkisinden ve öneminden bahsederiz. İşte önemi budur. İşte hayatımızdaki olması gereken yeri budur. Yoksa aklımıza gelen her şey gerçekten yaşıyor olsaydı e, faciayla sonuçlanabilirdi hayatımız. Düşünsenize, bir yanlış yaptınız, bir hata yaptınız ve dediniz ki Allah beni kahretsin ve Allah sizi anında kahretti. E, veya bununla ilgili çok büyük bir ceza, işte başıma taş yağsaydı da bunları yaşamasaydım dediniz ve bir anda başınıza e, taşlar yağmaya başladı. Bu değil. Bahsedilen şey bu değil. Sizin aklınızdan binlerce şey geçiyor her gün hepimizin. Fakat biz bunların hangisine tutunuyorsak, hangisine eğer olması hususunda hayatımıza davet ediyorsak, işte o düşüncenin gücüyle hayatımız şekilleniyor, değişiyor. Ve birçok insanın hayatı da bu yönde gelişti, değişti, kolaylaştı ve güzelleşti. Bunun yolları var mı? Elbette var. Sadece ben düşündüm, hayal ettim değil. Özellikle görsel, işitsel ve dokunsal yönümüzü güçlendirmenin, bu anlamda kendimizi tanımanın, bu yönde kendimizi geliştirmenin, kuracağımız hayallere, hatta onların hayatımızda nasıl olmasıyla ilgili öğreneceğimiz ipuçlarına kadar öğrettiği çok şeyler var. Yeter ki biz isteyelim. Bazen istediğini söyleyen insanlar bile bunu gerçekten isteyip istemediklerine çok karar vermemiş olabiliyorlar. Ben bazen seanslarda yaşamış oldukları o işte olumsuz hayat şartlarını veya istemedikleri halde yaşamak zorunda oldukları hayatı anlattıkları zaman insanlar, peki bunun için ne yapmayı düşünüyorsunuz? Nasıl bu süreci değiştirmeyi düşünüyorsunuz veya nasıl bir hayat yaşamak istiyorsunuz dediğimde şunu söyleyenler olabiliyor, inanın. Yani aslında değişmesini de çok istemiyorum, böyle de olabilir, ben zaten buna alıştım şeklinde cevap verebiliyor. Bu gerçekten bu kişinin bu değişimi ve hayalini, hayali olarak yaşamak istediği olarak anlattığı o hayallerini de gerçekten istemediği anlamına geliyor. Roger Bannister ve İbn Sina örneklerinde gerçekten bir şeyi istemenin, nasıl istemenin, nasıl tutkuyla istemenin ve bunu nasıl uygulamanın yollarını anlatan sadece iki örnek anlatmaya çalıştım ki başaran insanların, başarılı insanların e, hayatlarına bakmış olduğumuz zaman bu iki örnek gibi bunları görmemiz de e, mümkün. Yeter ki görebilelim, yeter ki o puslu camımızı bir silelim, yeter ki o pencereyi açabilelim ve o pencereden dışarıya bakabilelim. Bizim hayatımızda Yetkimizde olmayan e, ve e, müdahale edemediğimiz durumlar var. Bunlara odaklanmak yerine biz neye müdahale edebiliyoruz? Neye yetkimiz var? Bunları konuşmak ve bunlar üzerinde yoğunlaşmak gerekiyor ki işte onlardan en önemlisi de bizim düşüncelerimiz, bizim hayal dünyamız, bizim bakış açımız. Bunun kontrolü tamamen bizdedir. Bunun yetkisi tamamen bizdedir. İşte buraya odaklanalım ve olmaz dediğimiz veya olmadığını düşündüğümüz ya da yaşamak zorunda kaldığımız, istemediğimizi söylediğimiz ve yaşamak zorunda kaldığımız her şeyin de buna bağlı olarak nasıl değiştiğini hep birlikte görelim. Küçük değişimler her zaman büyük şeylere sebep oluyor. Ben küçük şeyleri hiçbir zaman göz ardı etmem. Hatta hayatın güzelliklerinin de hayatı güzelleştirecek olan o büyük beklentilerinde küçük şeylerden geçtiğini hep inanırım. Ve bunun böyle olduğunu da çoğunlukla gördüm. O yüzden sadece bize düşen bunları uygulamak, hayatımıza geçirmek, bir hayat tarzına dönüştürmek ve sonra da e, istediğimiz hayatı yaşıyor olmak ve keyif kahvemizle birlikte bu yaşamış olduğumuz hayatı izlemek ve keyfini çıkarmak kalacak. Bunları uyguluyor olmanın sizdeki etkilerini görmek için hemen şu anda uygulamaya geçirin ve bakın görün neler değişiyor hayatınızda.